Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Ukrayna, Rus uçaklarını karton İHA'larla vurdu. Ukrayna, Rusya'ya ait bir havaalanına yönelik 5 savaş uçağına zarar veren saldırının Avustralya'dan gelen karton, insansız hava araçları kullanılarak gerçekleştirildiğini iddia etti. Ukrayna Güvenlik Servisi, SBU, Rusya'nın batısındaki Kursk havaalanında bir MiG-29 ve 4 Su-30 savaş uçağının vurulduğunu söyledi. SBU'nun açıklamasına göre, dronlar uçakların yanı sıra 2 Pantsir füze fırlatıcısına ve S-300 hava savunma sisteminin bir kısmına da zarar verdi. Avustralya'da karton dronların Rus havaalanına yapılan saldırıda kullanıldığını doğruladı. Hava kuvvetlerini yakından takip eden Rus yanlısı Kanal Fighter Bomber ise, Avustralya tarafından sağlanan dronların ilk kez bu saldırıda kullanıldığını duyurdu. Bu dronlar, mumlanmış sert kartonlardan yapılan insansız hava araçları paket halinde teslim ediliyor ve kolayca monte edilebiliyor. 75 mile, 120 kilometre kadar uçabilen karton dronlar aslında patlayıcı taşımaktan ziyade keşif ve teslimat için üretildi. Ancak şirket Ukrayna'ya gönderilen araçları savaşta kullanılabilmesi için özelleştirdi. 3 kilogram faydalı yüke ve saatte 60 kilometre, saatte 37 mil seyir hızına sahip dronların hafif yapısı sayesinde radardan kaçabileceği öne sürülüyor. Dronların her birinin maliyetinin yaklaşık 3500 dolar olduğu belirtiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.